Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde birinci seviye hesabımızda kupa kasmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sandıklarımız var ve marketimizde cadı var. Bunu alamayacağız sanırsam. Almayı çok isterdim gerçekten. Çok üzüldüm arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Sandıklarımızı açalım. Barbar geldi. Bir destansı kart olaraktan cadıyı atsana be. Bu arada diğer bölümde arkadaşlar şey değildik. Bu kadar kupada değildik. Bu kupayı bölüm dışında ben yaptım. Aslında bölümün ah be gelmedi. Bölümün kaydını almıştım da bazı problemler dolayı yayınlamak istemedim arkadaşlar. Saldırıları da göstereceğim şimdi. Ha, sadece bir tane galibiyet, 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 mağlubiyet, beraberlik, mağlubiyet, yine galibiyet, galibiyet. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu diğer bölümde sanırsam. Balon var arkadaşlar. Balonumuz geldi. Marketten satın aldım ama maalesef çok efektif değil. Bu arada 65 taş istiyormuş ya. Çok efektif kullanamıyorum şu an. Benim için cadı da lazım. Balonu şimdilik kullanmayacağım arkadaşlar. Bu orduyla devam edeceğim. Bu arada 1100'ün sınırındayız. Yani 1100 kupaya az kaldı gerçekten bu hesabımızda. Bakalım arkadaşlar, birkaç savaş atalım ne olacak. Rakipler zor gelmeye başladı. 6. seviye rakipler gelmeye başladı. Bunu belirteyim arkadaşlar. 5. seviye geldi. Robbie geldi. Team Bali klanından. Bakalım rakibimiz nasıl imiş. Yani yedirmeyiz kardeş. O Falkür de çalışıyor. Falkür öldü be. Dev iyi vurdu ya. Şarjdan pres. Adam çok iyi savundu be, helal olsun. Vur bir tane. Birinci seviye minyonlarla anca bu kadar olacak. Prens şarjlanacak mecburen. Hani şarjlanmayacak da bir tane vuracak yani. Yapacak bir şey yok. Köşeye sıkıştık. Şu anki tek <sighs> öl. Tamam. Evet. Evet. <clears throat> Evet. Aldık mı? Aldık abi. Tamam. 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 Aldık mı? Evet. Orayı aldık. Hayır. Oo, solda da prensim gidiyor. Yapma be. 3 taç. İyi oyundu diyelim arkadaşlar. 3 taç be. Ya. 3 taç vermedi. Evet. Artı 30 kupa alacağız arkadaşlar. Güzel sandığımızda aldık gümüş sandığımızı. Hiçbir zaman diyelim. Taç sandığımızı açalım. 200 altın, 2 taş, top, barbarlar. Bu geldi, bu geldi, geç. Cadıyı hala alamıyoruz. Ya ben bir taç sandığı daha lazım bize. İnşallah 4. arenaya çıkarsak müthiş olur arkadaşlar. 4. seviye birisi geldi. Bakalım kendisi nasıl oynuyormuş. Bu arada dev iskeleti sadece bir kere kullanabildik. Hep bizi bekliyor. Ya şimdi yüksek seviye olmadığımız için biz bu hata yaparsak adam bizi yer. Abi geldi vurdu bir tane ya. Vallahi yok böyle bir şey ya. Aa, ölmüş ki zaten. Bombacıyı boşalttık. Şimdi şununla şunu bekleteceğiz. Yerden barbarlar var. Onun için Valkür'ümüzü tutabiliriz. Bombacımız bizim için büyük bir veli nimet. Güzel. Prens yakalandı. Oo, vurdurmadık be.
Harikasın be. Ya arkadakine kilitlensene. Of. Aldı be. Oha, 6. seviye. Zaten 6. seviye olacak. Bendeki laf hani. O 6. seviye sanki benimki şeymiş gibi. Ağlatırız kardeş. Neden böyle bir şey yaptı acaba? Deşk. Evet, kuleyi görmedi arkadaşlar. Bıçakçı minyonlarla 3 tacımızı aldık. Çok güzel oldu. Artı kaç kupa alacağız? 35 mi? 34 kupa aldık arkadaşlar. Güzel, gayet güzel. 1081 kupa kazanırsak arkadaşlar 1000 seviye hesabımızda 4. arenaya çıkmış olacağız. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. 1085 kupadan 7. seviye birisi geldi. Oyunda karşılaştığım en yüksek seviye arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Harbiden 7. seviye bir adam. 7. seviye. Çok zor. Abi elime kart gelmedi ya. Aldı. Oo, tek rush'ta kule güzel. Bravo. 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 Şimdi sakin olalım. 5. seviye minionları var. Güzel. 3 taca mı gelecek? 3 taca gelecek diye düşünüyorum ben. Evet, sürekli 3 taca gelecek. Orasını anladık zaten. Ya buna gerek var mı? Yakalarsak bu adamı yeriz arkadaşlar. Patla! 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 Abi yapma be. Gözünün yanında yumurta kırayım, yapma be. Oha, hemen öldü be.
Arkadaşlar bizim yani lamıcımı yok. Bizim burayı almamız lazım. Abi yapma be. Nasıl başa çıkacağız? Harbi hiç bilmiyorum. Abi sığır mısın? Çüş ya. Abi bırakamadım ya. 3 taç yedik. Kazanabilir miydik? Kazanabilirdik. Kötü oldu bu ya. Harbi. Ucuna gelmişken kaybetmek kötü oldu ama bugün çıkacağız arkadaşlar. 4. arenaya bugün inşallah çıkacağız. 7. seviye geldi ya. Ne yapalım arkadaşlar? Kısmetmiş. Ya Taç Kulesi'nin canı çok fazla. O mesela Taç Kulesi'nin canı düşük olsaydı orayı mesela almış olacaktık. Daha rahat savunmaya geçebilirdik. Şu an mesela yerden savunmamız gayet iyi. Havadan savunmamız da iyi seviyede. Tutturmamız lazım. Tutturmamız lazım. İskelet ordusu olmasın. Lütfen, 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 lütfen. Got it. Atmaya gerek var mıydı? Hiç yoktu hem de. Ama yapacak bir şey yok. Evet, güzel aldık onu. <clears throat> Devini savunmak lazım. Dev, dev, dev. Arkadaşlar savaşa çok konsantreyim. Kusura bakmayın, çok konuşamıyorum şu an. Büyük ihtimalle bir combo ile gelecek.
Hepinize katliam. <clears throat> Abi yapma be. Aa, 300 can vurma. Güzel. Orada bir karmaşa oldu. Güzel. <clears throat> Güzel. 2 1. İyi oyundu. Evet arkadaşlar, güzel kazandık. Bu savaşta kazandık. Aşırı bir Chelsea defense'imizle kazanmış olduk. Huhu, 25. <clears throat> Son savaş. Yani şey için. Üst yere çıkmak için inşallah ya. 3. seviye birisi geldi 1086 kupadan. O kazansa çıkıyor. Ben kazansa ben çıkıyorum arkadaşlar. <clears throat> Bakalım neler olacak. Çok kritik bir dönemeçteyiz. Adamsın. Oo, işte bu. İşte bu adamım. Sen bu işi biliyorsun. Alev topunu berbat kullanıyorsun ve çok güzel. O abi havayı da savundum. Havayı da savundum. Yeri de savundum. Onu da savundum. Bunu da savundum. Seni de savundum. Kuleyi de aldım abi. Şarjlı bir şekilde prensim gider mi? Prensim oraya gidiyor abi. Bebek ejderham vuruyor. 3 taca mı gidiyoruz abi? 3 taca mı gidiyoruz? 3 taca mı gidiyoruz ve 3 taç yapıyoruz. Dünyanın en hızlı 3 taçlarından bir tanesi arkadaşlar. Güzel bir savunma. Öngörüm fena değildi gerçekten. Ego kasıyorum burada. Mükemmel öngörüm sayesinde 3 taç aldım falan diyormuşum. Ve birinci seviye 4. arenadayız arkadaşlar. Başardık şu anlık 4. arenayı. Bir sonraki hedef 5. arena. Buraya kadar çok fazla maç kaybetmedik arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 toplam 5 tane civarında maç kaybettik. 5 civarında maç kaybettik. <clears throat> Pardon. Onun dışında gerçekten iyi durumdaydık. 11.020 kupadayız. Dünya rekoru bizde birinci seviyede. Evet, gördüğünüz gibi Pekka var, binici var. Cehennem Kulesi'nin açılmasını çok istiyorum çünkü gerçekten kullanabileceğimiz bir birim. Bir tane maç atsak mı diye düşünüyorum. Atmayalım arkadaşlar. 8 tane olmuş taç sandığımız. Önemli değil. Bir sonraki bölüme kadar zaten bu bölmeleri doldurduk.
49. Zaten bunlar açıldığı zaman sanırsam iyi bir şey gelecek ya. Bilmiyorum. Yapmayalım arkadaşlar ya. Aynen. Bir seviye kupa kasma serüvenimize 4. arenadayız arkadaşlar. 1. seviye hesabımızda 4. arenaya çıkmış bulunmaktayız. Gerçekten bu kadar kolay olacağını hiç düşünmüyordum. 6. mı 7. bölümdeyiz sanırsam. 7. bölümde geldik. Bir efsane açsak güzel olur. Bir sonraki hedefimiz 1400 kupa arkadaşlar. İnşallah 5. arenada çıkmayı düşünüyorum bu hesabımda. Bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Ben gerçekten çok zevk aldım. Çok keyif aldım yaptığım saldırılardan. Siz de keyif almışsınızdır ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.